Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on iki Ekim'de seçim var. Muhtemelen Ağustos'ta start verecekler. on iki Ekim'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimde ikinci bir Rauf Denktaş olan milli ve yerli, bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin onurlu bir duruş sergilemesini sağlayan, başını öne eğmeyen, iki devletli çözümü sürekli savunan, asla Rumların tezlerini onaylamayan bir lider var. Ersin Tatar. Diğer tarafın liderini söylemek dahi istemiyorum. Rum tezlerini savunan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi Yunanistan'dan fonlanan, belki de İsrail'den, bilemiyorum, onu tam çözemedim ama Güney Kıbrıs'ta Yunanistan'a emin oldum. Evet, gördüğüm şeyler onu gösteriyor. E oradan fonlanan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, hani o Mehmet Ali Talat vardı, ondan da beter hale getirmek istiyor. Belki de peşkeş çekmek isteyen başka birileri var. Şimdi Kıbrıs bizim için diyoruz ya önemli. Kıbrıs'ı kaybetmememiz lazım. Yeniden bir istikrar çerçevesinde Ersin Tatar'ın kazanması gerekiyor. Ersin Tatar'ın kazanmadığı yerde ne olur? Ersin Tatar'ın kazanmadığı yerde Türkiye'nin bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hamlelerini boşa çıkartıp Rum tezlerine daha yakın hamlelerle o Yunanistan'ın Enosis planı dahil olmak üzere Rumların bir devlet olalım, bütün Kıbrıs olsun, Avrupa Birliği'ne de bizi alırlar ama kim önder olacak? Efendim Rum olacak. Türk olmayacak, Rum olacak, o olacak, bu olacak. E bu tez yetmiş dört Barış Harekatı'nı biz boşuna mı yaptık? O kadar şehidi boşuna mı verdik? Tabii ki değil. Hiçbir şey boşuna değil. Türkiye oradaki haklarını sonuna kadar arayacak. Gelecek dönemin en önemli, en önemli konularının başında Kıbrıs var. Kıbrıs çok önemli. O yüzden on iki Ekim'de bir şekilde Kıbrıs Türklerine de buradan sesleniyorum. Bizi takip edenler var. Biliyorum Kıbrıs'tan çok takipçimiz var. Allah rızası için. Ufak tefek yanlışlar olabilir. Bazı efendim kızgınlıklar olabilir. Ama genele baktığınızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni boğmak isteyen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni etkisiz hale getirmek isteyen, Rumların himayesinde birleştirmek isteyen akla karşı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını savunan Ersin Tatar'a destek olmaları lazım. Destek olmaları lazım çünkü çok çok önemli. on iki Ekim'de bu viraja geliniyor. Keskin viraj. on iki Ekim'den sonra ya Kıbrıs'ta daha önemli hamleler yaparak Ersin Tatar başa gelir. Peşinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na inşallah on iki Ekim'e kalmaz, daha erken olur veya on iki Ekim'den sonra olur. Üyeliği olur. Efendim diğer mesela başka uluslararası Türkiye'nin de olduğu adil düzen ve paylaşım çerçevesinde oluşan bir takım uluslararası teşkilatlara üye olur. Yavaş yavaş tanıtma aşaması hızla, yavaş yavaş diyorum da artık hızlı bir şekilde başlar. Tanıyacak ülkeler hazır.